Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatımızın belki de en sıra dışı deneyimini yaşıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün bir cezaevi sosyal tesisindeyiz. Burası Dalaman Açık Cezaevi. Burada halka açık restoran ve misafirhane var. Evet, burası gerçekten övüldüğü kadar var mı? Hep birlikte görelim. Muğla'nın doğal güzellikleriyle öne çıkan ilçesi Dalaman'da yer alan Dalaman Cezaevi Sosyal Tesisleri hem kamu personeline hem de halkımıza hizmet sunan örnek bir dinlenme ve sosyal yaşam alanıdır. Tesis içerisinde yer alan açık oturma alanları, doğa yürüyüş parkurları ve çocuk oyun alanları sayesinde aileler için ideal bir mola noktasıdır. Ege'nin huzur veren doğasında konumlanan bu tesis, uygun fiyatlı ve kaliteli hizmet anlayışıyla misafirlerine konforlu bir deneyim sunmaktadır. Kahvaltıdan akşam yemeğine uzanan geniş yelpazedeki menüsü, hijyenik mutfağı ve güler yüzlü personeliyle fark yaratmaktadır. Şu ortamın huzuruna bakar mısınız? Yeşillikler içinde, sessiz, sakin. İnsan burada cezaevi olduğunu unutur. Yani bu tesis sadece yemek yemek için değil, kafa dinlemek için bile tercih edilir. Aynı zamanda Ceza İnfaz Kurumu personeli ile halkın bir araya gelip sosyalleşebildiği güvenli ve samimi bir ortam sağlanmaktadır.
Yok.
Dondurması gerçekten çok lezzetli. Topu yirmi beş lira. Geldiğinizde tercih edebilirsiniz. Dalaman Cezaevi Sosyal Tesisleri, kamu hizmetinin sadece görevle sınırlı olmadığını, sosyal, kültürel ve insani yönlerinin de güçlendirilmesi gerektiğini gösteren önemli bir örnektir. Dalaman Cezaevi Sosyal Tesislerinde geçirdiğimiz bu keyifli anları sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyduk. Doğayla iç içe, huzurlu ve güvenli bir ortamda lezzetli yemeklerin, güler yüzlü hizmetin ve sakinliğin tadını çıkarttık. Eğer yolunuz Dalaman'a düşerse bu özel tesise mutlaka uğramanızı tavsiye ederiz. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.